Kız koşun, krep yapıyorum bak, yumurtasını, ununu, sütünü, az bir şey de tuzu böyle karıştırdım, köpük köpük oldu bak. Harç mükemmel oldu. Şimdi tavama koydum azıcık yağ, aldım harcımı döktüm, tamam mı? Böyle yuvarlak yuvarlak, oo mis gibi oluyor. Bak burada da ustalığımı konuşturdum kız. Bak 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 izle bak. Bak sustum izle. Aa nasıl döndürdüm gördün mü, ben yaptım tek başıma. Kız tamam bitti bunlar artık, yaptım hepsini yaptım. Tek tek gösterecek halim yok herhalde. Yaparsın o kadarını. <gasps> Mis gibi de kokuyor ya, çok güzel. Bu neyle yenir? Buldum tabii ki Nutella ile. Biz zenginler Nutella ile yeriz. Bunu sürdük Nutella'mız. Ay az da kalmış Nutella. Ah, sürerken ağzım sulanıyor kız. Bunu var ya bir dürümcü edasıyla böyle alıyorsun, sürdükten sonra dürüyorsun. Dür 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 dür. Ay çok güzel oldu bak mis gibi. Hmm, hmm, çok lezzetli. Kalkın kız yapın bunu hemen, çocuklar falan bayılacak. Başta siz yapacağız. Tutmayın beni be. Hadi.